Marmaris'te Tuğba Özay rüzgara Esti Marmaris Belediyesi'nin 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda gerçekleştirdiği yeni yıl kutlamalarının dünkü konuğu Tuğba Özay oldu. Tuğba Özay, Marmaris'e Koş isimli şarkısıyla gönülleri fethetti. Bir dönem podyumların aranılan isimlerinden olan Tuğba Özay, SMA hastası Zehra Bebeğin kampanyasına destek için Marmaris'te sahne aldı. Zehra ve diğer SMA hastaları için vatandaşlardan destek isteyen Tuğba Özay'a Zehra'nın babası Abdullah daha bir teşekkür çiçeği takdim etti. Muhteşem sahne performansı ile gönüllere taht kuran Tuğba Özay, popüler şarkıların yanı sıra 10. Yıl ve İzmir Marşı'nı da kendisini izlemeye gelenler ile birlikte söyledi. Özay. Konser sırasında kendisini izlemeye gelen çocukları da sahneye davet ederek yeni yıl dileklerini aldı. Marmaris'in Zumba grubu üyeleri ile sahnede dans şovu yaptı. Konser sırasında Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da sahnede Tuğba Özay'a teşekkür ederek çiçek takdim etti. Konserine devam eden Tuğba Özay, Marmaris'e Koş isimli şarkısıyla gönülleri fethetti. Aşkım, en özel çocuğu seçmişim ben. Ona lütfen kocaman alkış. Herkese mutlu yıllar. Sadece minik Zehra'mız değil ki Zehra'nın da yaklaşık 8 aydır yürütülen bir kampanyası var. Lütfen devletimiz tüm SMA'lı çocuklara sahip çıksın. Zehra'nın Ailesinden herhalde değil mi? Babası, ah Babası. babasısınız. Bugün e, Tuğba Hanım e, kermesimize teşrif etti kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kampanyamızın başından şu ana kadar e, belediye başkanımız Sayın Mehmet Oktay, tüm belediye personeli ve Marmaris halkı hepinize çok çok teşekkür ediyorum Tuğba Hanımın huzurlarında. Ayrıca e, kampanyamız Tuğba Hanım da dediği gibi 8 aydır devam ediyor ama biraz yavaş ilerliyoruz. Hepinizden bir kez daha rica ediyorum. Hem Zehra'nın Instagram sayfasını takip etmeniz hem Zehra'ya biraz daha destek vermeniz çünkü her geçen gün Zehra biraz daha kas kaybediyor. Zehra'yı bugün buraya getirmek isterdim ama maalesef durumu iyi olmadığı için getiremedim. Zehra yazıp 4802'ye gönderdiğiniz zaman 20 liralık bağış yapmış oluyorsunuz. Evet. Güzel bir akşam bu akşam Marmaris'ten sevdiklerinize sıkıl sıkı şu an. Of şimdi var ya öyle bir şarkı geliyor ki bu şarkıda da Marmaris'te kaç tane şarkı yazılmıştır. Anlamayan bizden değilen sözleri de bana... Sayın Mehmet Oktay ve değerli yardımcısı İhsan Beyefendi. Lütfen kocaman alkışlar. Böyle genç, dinamik, güler yüzlü, cumhuriyetçi Sayın Başkanım sizi sahneye alabilir miyim? Efendim çok şıksınız. Hoş geldiniz. Biz birbirimize başta güvenerek devamında ulusumuzun, yurdumuzun farklı yerlerinde yaşayan insanların da desteğiyle tüm bu olumsuzlukları, sıkıntıları bir şekilde bertaraf ettik. Yaralarımızı iyileştirdik ve iyileştirmeye devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin kurucu değerlerini tekrardan sımsıkı sarılaraktan biz ikinci yüzyılımızı gerçek anlamda demokrasiyle gerçek anlamda cumhuriyette ve gerçek anlamda Atatürk sevgisiyle taşlandıracağız. Ve bu konuda Marmaris sonuna kadar üzerine düşeni yapacak. Ve bunu hep birlikte yapacağız. Ve ben bunu her hemşerimin yüzüne baktığında, gözüne baktığında çok rahat görebiliyorum. Ve bize de zaten bu güler yüzü buradaki tüm Marmaris yaşayanlarımız veriyor. Hepinize İyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ediyoruz, Çok sağ olun. sağ olun. Seviyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Var mı bir sekond? Var mı bir koş, e koş. Atatürk'ün ilkelerinden asla ve asla sapmadan aydınlık yarınlar diliyorum. Her şey Gönlünüzce olsun. thank <laughs> you